Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir zaman geçtikten sonra yeniden Mahmut'un çiftliğindeyiz ve şu an kazların yanındayız. Tabii ki ben hemen hemen bir aylık bir süre burada yoktum. Trabzon'daydım biliyorsunuz. Hatta Trabzon'da gezdiğim bazı yerlerin videolarını da çektim, sizlerle paylaştım. Tabii ki ben yokken burada çok şey oldu. Mesela elli tane yakın kazım öldü arkadaşlar. Üzülerek bunu da söyleyeyim. elli, elli yedi tane falan kazım öldü. Neden öldü tam olarak belli değil. Köpekten olabilir dedik, oradan olabilir dedik, buradan olabilir dedik. Köpeği buradan çıkardık. Kurt kafayı dışarı bağladık. Kurt kafa birkaç tane yedi açıkçası. Birkaç tane yedi. Yerken de ben de görmüştüm gitmek gideceğim günlerde. Trabzon'a gideceğim günlerde. Daha sonra yine yemiş tabii. Bazı hayvanları da tabii e, kurt kafa yine dalmış. Kendi yemini paylaşırken, kendi yemine geldiklerinde kazlar paylaşmaya çalışırken onlara dalmış, yaralamış. Onlar da kendi kendine ölmüş. Kimisi ezilmiş, ölmüş. Kimisi ne olmuş, o olmuş, bu olmuş. Sonuç olarak elli yedi tane kazımız gitti. Telef oldu. Yani elli yedi kaz arkadaşlar. elli yedi kaz. iki yüz liradan hesap etseniz on bir buçuk bin lira. Ki iki yüz elli üç yüz liradan satıyoruz onları. Yani on beş yirmi bin lira zararım var. Gittim fındığı topladım. Fındıktan aldığımız para da yedi sekiz bin lira. Keşke yani ya burada olsaydım da belki yine aynı oluyordu. Zaten ben buradayken bunlar başlamışlardı. Kurt kafayı şu karşıya bağladık. Zinciriyle ezdi, yaraladı. Ondan sonra da yedi. Vallahi bilmiyorum. Bu işler öyle kolay değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bakın, sılajlar evin önüne sığmadı. Buraya geldiler. Buraya girdik. Ben de iki gün oldu geleli. Dün, bugün. İnanın ki hayvanları yerleştirmekten öteye al, buraya al, onu oraya koy, bunu buraya koy. Biraz bir düzenleme yaptım. Video çekmeye de fırsat bulamadım bu arada. Birkaç tane zayıf, böyle e, taketsiz, halsiz kazları buraya koyduk. Bu tarafa attık. Orada önlerinde yem var. Su zaten biliyorsunuz buradan akıyor.
Taşıvalı yerinde duruyor. Taşıvalı da herhalde birkaç tane kazı yaralamış, bir şeyler yapmış. Kızım! Taşıvalı! Kızım! Ne yaptın kızım? Psikolojin mi bozuldu orada kızım? Evet, gördüğünüz gibi bakın kaz ayakta duramıyor. Düştü, düşecek, yıkıldı, yıkılacak. Şöyle halsizler, keyifsizler. üç dört tane buraya koyduk. Tabii ki keyifsiz olanları oraya atacağız artık bundan sonra. Orada tedavi odası, tedavi olma bölümü, revir gibi düşünelim. Bu tel örgünün arka tarafı. İçlerinde ufak badiklerden tabii ki büyüdüler badikler. Bakın burada mesela pek de öyle fazla da gelişmediler. İyi de gelişmediler arkadaşlar. Ben yokken yayılıma tabii çıkamadılar. Yayılıma çıkmamak da tabii ki onların gelişimine biraz mani oldu. Şu yan tarafı ben giderken kapatmıştık. <coughs> O gün bugün burası kapalı. Hemen hemen yirmi gün oldu, yirmi beş gün oldu. Tabii ki ne kadar telefondan bir şeyler yaptık, yönlendirdik. Kardeşleri Abdullah olsun, Abdurraşit olsun. Ama onlar da elinden geleni yaptılar. Maalesef sonuç değişmedi. İşte bizim elli yedi tane kazımız telef oldu arkadaşlar. Yani işin maddi tarafı bir taraf. İnsanın canı sıkılıyor. İnsan yani bir e, kafaya koydum bütün kazları kışın satayım dedim. Kaz bakmayayım daha dedim. Ve büyük ihtimalle de öyle yapacağım. E, kazların yerine burada bu kapalı arazide koyun bakmayı düşünüyorum. Bakalım koyundan ne yapacağız? Kazı denedik, olmadı. Bir dünyada masraf ettik, bir dünyada para harcadık. Yani şu gördüğünüz kulübe, gördüğünüz şu kapalı bölüm olsun, tel örgü olsun, işte göl olsun, o olsun, bu olsun. Kuluçka makinesi aldık biliyorsunuz. Yani toplamında hemen hemen rahat bir yetmiş seksen bin lira. Kazlarla beraber hesap ettiğiniz zaman yüz bin liranın üzerinde bir para burada harcadık arkadaşlar. Şu an kazları satsak hepsi yani bilmiyorum ne kadar ederler. otuz beş kırk bin lira ederler. Yedikleri yem, yedikleri yem artı bir cabası müthiş bir zarar ettik açıkçası. Bazı arkadaşlar güzel, ne güzel yorumlarda yazıyorlar öyle yattıkları yerden. Abi onu niye yapmıyorsun, şunu niye yapmıyorsun, işte video niye atmıyorsun? Yani video atacak hal mi var bizde? Siz olsanız artık bilmiyorum videoyu mu düşünürdünüz, neyi düşünürdünüz bilmiyorum. Yani video atacak ne halim var, ne keyfim var, ne moralim var.
Moralmen sıfır. Maddi olarak da yani artık güç dayanmıyor arkadaşlar. Yani çok güzel her şey. Hayvanları seviyorum. On numara şöyle bir manzaraya bakın arkadaşlar. Şöyle güneş o tarafa vuruyor, bu tarafa vurmuyor. Neden? Çünkü burada dağ var. Dağın arkasında kaldı artık güneş. Karşıya vuruyor, buraya vurmuyor. <clears throat> Şu güzel manzaranın altında, şu güzel hayvanların sesinde. Yani tabii ki bunlar parayla değişecek şeyler değil. Ama yani bizim de bir ailemiz var. Bizim de bir çoluk çocuğumuz var. Ee, biz de çoluk çocuğumuzun rızkını kestik. Kazlara yedirdik. Şimdi kendimiz öyle işte kaldık. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Yani açıkçası YouTube'da bir video atmak, sizlere izletmek, evet güzel bir şey, güzel bir duygu. Güzel arkadaşlarla, güzel insanlarla tanışıyoruz. Ama ve lakin, ve lakin her şeyin de bir maddi boyutu var arkadaşlar. Yani her şey bir yere kadar. O yüzden bilmiyorum, bakalım. Kışa ola hay, ne, ne demişler? Kış ola hayrola mı? Gün ola harman ola. Bakalım ne yapacağız? Arılarımız aynı şekilde mağdur oldular. Arıları yedirmem gerekiyordu. Yediremedim. Şuradaki e, yavru köy tavuklarını oradan çıkardım. Oraya e, beçleri koydum. Arkadaşlar yavru beçleri koydum. Şimdi havanın kararmasından sonra evin oradaki tavuğun annesinin peşinde gezen beçleri de alıp bunların yanına koyacağım. İnşallah birbirlerine zarar vermezler. Eğer birbirlerine zarar vermeseler beçler burada devam. Burayı zaten biliyorsunuz. Bu bölümü beçler için yapmıştık. Şu an burada otuza yakın yavru beç var. Kazlara yem verdim. İnanın bir çuval yem veriyorum günde ama hiç tık demiyorlar. Tık demiyorlar. Yani böyle yiyorlar, yiyorlar ve yiyorlar. <laughs> Yiyorlar artı yiyorlar eşittir yiyorlar. Bakalım ne olur. İnşallah sonumuz hayırlı olur. Tabii bu duygularımı da sizlerle paylaşmak istedim. Her şeyi paylaşıyoruz. Artık bunu da paylaşalım. Yani maddi olarak son dayanamayacak son safhalara geldik arkadaşlar. Müthiş bir zarar ettik. Şimdi belki bir ümit, işte kışın bunların içinden iyi damızlıkları ayırıp yumurtlatıp kuluçka makinesinden çıkarıp bakabilir miyiz? Bakamaz mıyız?
Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Biraz bir şeyler tabii ki acemilikte öğrenmiş olduk ama e, tabii ki gücümüz de kalmadı yani. Bu böyle bir şey de var. Yani ne yapsam ben de bilmiyorum. Bir denesem mi, denemesem mi? Şöyle e, kuşkuluyum, tereddütteyim. Tabii ki sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. E, büyük ihtimalle bu akşam bir canlı yayın yaparım. Yani bugün günlerden pazar. Tabii siz bu videoyu izlerken ben canlı yayını yapmış olacağım oluyorum. Yani video yarın sabah. Bugün pazartesi. Özür dilerim. Bugün pazartesi. Ee, bu video salı günü yayınlanacak. Ama ben bugün pazartesi günü akşamı canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne olur. İnşallah hayırlısı olur. Yani şu güzellikleri bakmak isterdim tabii ki. Böyle göl ortamı, ne güzel kapalı yerleri var. İşte yumurtlasalar, yumurtaları toplasak, kuluçka makinesinden çıkarsak, şöyle çoğaltsak. Çoğaldıkça iş zorlaşıyor arkadaşlar. Yani burada e, kırk elli tane kaz bakmak çocuk oyuncağı gibi. Böyle yüz elli iki yüz tane olduğu zaman her şey değişiyor. Ördekler çoğaldılar. Yani şuradaki sadece ördeklere yani günde e, belirli bir yem yetiştirmeniz bile zor. Tabii ki beçler azaldılar. Beçlerde ölenler oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, evet on dokuz tane beç vardı burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane, on üç tane şu anda görüyorum. Bir tanesi ben buradayken evet yirmi bir taneydiler, on dokuz tane kalmıştı tabii. E şu anda on üç tane var. Bakın görüyorsunuz. altı tane de beçlerden kayıp yani. Yani bu bilmiyorum yani. Biraz zor bu işler. Yanlarından ayrılmaya gelmiyorlar. Bakın kazların böyle bir kısmı keyifsiz belli. İnşallah ben şimdi buradayken toparlarlar biraz ama bakalım nasıl olur, ne olur, ne gider. Tam olarak da bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Videomuzu sonlandırmadan önce hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.